Sakarya'nın Kaynarca ilçesi Reisler Göleti mevkiinde otuz Aralık iki bin yirmi dörtte meydana gelen olayda emniyete gelen İ K, on iki yıllık eşi Simge Kodalak'ı öldürdüğünü itiraf etti. Yapılan araştırma neticesinde de boyun bölgesinde delici alet yarası bulunan kadının cesedine ulaşıldı. Müzisyen eşi tarafından öldürülen Simge Kodalak'ın cenazesi Erenler ilçesi Çaykışla Mahallesi Merkez Camii'de kılınan namazın ardından defnedildi, şüpheli koca ise tutuklandı. Sanık İ K, Sakarya ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce son kez hakim karşısına çıktı. Duruşmaya İ K ve taraf avukatları katıldı. Duruşmada söz hakkı verilen sanık İ K, yaşanan olaydan dolayı çok üzgünüm, herkesin karşısında bir suçlu olmaktan çok utanıyorum, keşke olmasaydı, çok pişmanım. Böyle olmaması gerekiyordu dedi. Görüş bildiren Cumhuriyet Savcısı, sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapisle cezalandırılmasını istedi. Mahkeme heyeti ise sanık İ K hakkında eşe ve kadına karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapisle cezalandırılmasına hükmetti. Duruşma bitiminde davaya ilişkin konuşan Simge Kodalak'ın kardeşi Seval Çapoğlu, kardeşimin katili hak ettiği cezayı buldu. Verilen karardan dolayı çok mutluyuz. Adalete güvendik, bizi yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ederiz. Bugün bizim bayram günümüz, kardeşim yerinde rahat yatacak dedi.
Haberler aldık. Onun katili çok güzel, hak ettiği yere gitti. Adalet bugün yerini buldu. Yani çok mutluyuz. İnanın o kadar çok mutluyuz ki. Ee, öncelikle avukat hanıma, adalete teşekkür ederiz ama onun yanında bizi yalnız bırakmayan bütün dostlarımıza da çok teşekkür ederiz, ailelerimize. Öyle çok mutluyuz. Annem gelemedi çünkü annem çocuklarımızın başında. Bugün bizim mutluyuz yani, ablam için o kadar adalet yerini buldu ki. Öyle.
Kardeşimin de dediği gibi adalet yerini buldu. İnşallah bundan sonrakilere herkese bir ders olur. Bizim yaşadığımızı hiçbir aile yaşamasın. O çocukların yaşadığını hiçbir evlatları yaşamasın. Burada karşıdan geçerek, izleyerek geçiyorduk biz de eskiden. Bizim başımıza gelmez diyorduk. Geldi. Yaşanması gerekiyordu. Yaşandı. Dediğim gibi inşallah bundan sonra kimsenin başına gelmez. Buralara hiç gelmeyen bir aile olarak buradan çıkamadık bir seneden beri. Eninde sonunda adalet, ben yine doğruyu söyleyeceğim. İstediğim gibi olmasa da buna da şükür diyorum. Adalete güveniyoruz. Bundan sonrası inşallah herkes için daha iyi olur.